Aydın Sefa Akay, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden bin dokuz yüz yetmiş iki yılında mezun olmuştur. Çok başarılı bir hukukçu olan Akay, master ve doktora eğitimi almıştır. Kariyerinde hızla ilerleyen Akay, Dışişleri Bakanlığı bünyesinde hukuk müşavirliği, Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi ve UNESCO nezdinde Türkiye daimi temsilciliklerinde hukuk müşavirliği görevini yürütmüştür. iki bin on iki iki bin on dört yılları arası Burkina Faso Türkiye Büyükelçisi görevinde bulunmuştur. Türkiye'nin en kariyerli uluslararası hakimlerinden birisi olan Akay, Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Ruanda soykırımını araştıran hakim olarak çalışırken Ekim iki bin on altı tarihinde terör örgütüne üye olmak gerekçesiyle Türkiye'de tutuklanmıştır. Savcılığın Akay hakkında ileri sürdüğü tek delil, Google Play Store ve App Store'lardan ücretsiz herkes tarafından indirilebilen bir iletişim uygulaması olan ByLock kullanması gösterilmiştir. Mahkemede ByLock programını kullandığını, programı Google Play Store'dan indirdiğini ve herhangi bir şifreleme yapmadığını, ByLock'un yanı sıra Skype, Viber, WhatsApp gibi diğer uygulamaları da indirip kullandığını beyan etmiştir. Savunmasının devamında Burkina Faso Dışişleri ve Bölgesel İşbirliği Bakanı Djibril Yipen Basol'la yakın dostluğu bulunduğunu, ByLock programını onun tavsiyesi üzerine indirdiğini söylemiştir. Hayatında hiçbir terör faaliyetine karışmadığını ifade eden Akay, Türkiye'de görevden alınıp tutuklanan yaklaşık altı bin hakim, savcı, avukat gibi tutuklanmış ve dokuz ay tutuklu kalmıştır. Tutukluluğu sırasında Birleşmiş Milletler Uluslararası Ceza Mahkemeleri Aydın Sefa Akay'ın serbest bırakılmasını istedi. Akay'ın diplomatik dokunulmazlığının bulunduğunu, tutuklanmasının hukukun bağımsızlığını ihlal ettiğini kaydetti. Aydın Sefa Akay dokuz aylık tutukluluğun ardından yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı ve yurt dışı yasağı konularak tahliye edildi. Cezasının onanması halinde tekrar hapse girecek olan Akay, yasal bir iletişim programı kullandığı için aylarca hapis yatan bir yargıç olarak tarihteki yerini almıştır.